Bir mizan iki bin on dokuz yılı Kasım ayı mizanının ibrasını oynayacağım. Oylayacağım. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Burada Ticaret Sanayi Odası iki bin yirmi bütçesinin oylanmasını, tabii bunların hepsi size internet yoluyla cep telefonundan sizlere geliyor. Bakmışsınızdır, incelemişsindir. Onu oylamanıza sunuyorum. iki bin yirmi bütçesini kabul edenler, etmeyenler, evet, o da kabul edilmiştir.
Geçmişte bir tarım kenti olan seksenli yılların dışa açılım politikasına güçlü şekilde uyum sağlayarak bugün ülkemizin en önemli üretim merkezlerinden birisi olarak ekonominin kahramanı diye anılan şehrimiz sanayisiyle, tarımıyla, hizmet sektörleriyle, ihracatıyla ülkemizin yükselen yıldızı olmuştur. Yeni yatırımlarıyla, yeni sanayi alanlarıyla, lojistik merkeziyle inanıyorum ki Kahramanmaraş bu yükselişini sürdürecek ve gelecek nesillere çok daha iyi imkanlar sunan modern ve kalkınmış bir şehir olacaktır. Bizler de Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası olarak bu hedef ve inançla çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Sanayiden ticarete, tekstilden metal sektörüne, tarımdan perakende sektörüne her alanda şehrimizi ileri götürecek çalışmalarımıza tüm gayretimizi göstermekteyiz. Kahramanmaraş'ın üretimdeki gücünü ve rekabet yeteneğini artırmak için fuarlar düzenliyor, yerli ve yabancı katılımcılarla şehrimizin ticaret ağlarını genişletmek için çaba sarf ediyoruz. Şehrimizin kültürel ve doğal zenginliklerini tanıtmak amacıyla ülkemizin birçok ilinde gerçekleştirilen organizasyonlarda güçlü bir şekilde tanıtım faaliyetleri gerçekleştirmekteyiz. Sektörel eşleşmeler konulu programlarımızda Kahramanmaraş'ın gizli kalmış değerlerini ünlü konukları davet ederek Türkiye'ye tanıtmaya çalışıyoruz. Diğer yanda şehrimizin ana sorunlarını Ankara'ya taşıyarak çözüm yolları arıyoruz. Bakanlarımızı burada ağırlayarak sanayi ve ticaretin sorunlarını istişare ederek üretimin ve ihracatın önünü açmak için çalışıyoruz. Bizim de girişimlerde bulunduğumuz ihracatçıya hususi pasaport hakkı iki yıldan dört yıla çıkartılmıştır. Değerli konuklar, kıymetli meclis üyelerimiz, İller arası işbirliği konusu bizim için önemli hususlardan birisidir. Bu anlamda meclis üyelerimizin katılımıyla Eskişehir çalışma ziyaretleri düzenleyerek Ticaret Odası ve Sanayi Odası ile toplantılar gerçekleştirmek suretiyle işbirliği imkanlarını istişare ederek protokol imzaladık. Son olarak bin dokuz yüz yetmiş sekiz olayları ile ilgili olarak sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte ortak bildiri yayınlayarak Kahramanmaraş'ın dünyaya örnek olan kahramanlığını Alevisi, Sünnisi, Kürt'ü, Türk'ü, Türkmeni, Çerkezi el ve gönül birliğiyle ortaya koyduğunu, bir daha ne bu kadim kentin ne ülkemizin karanlık şer odaklarının oyunlarıyla bu acıları yaşamasını istemediğimizi kamuoyuna deklar ettik. Son sözümü uzatmadan bu akşam kıymetli konuklarımız var. Bize aktaracakları bilgiler var. Kendilerini dinlemek istiyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle meclisimizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Şahsım ve yönetim kurulumuz adına teşekkür ediyor. Sizlere saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
E, öncelikli olarak tabii yerli makine alımını finanse, e, yerli makine alımı noktasında e, e, iç piyasada üretimi sınırlı olan, kısıtlı olan e, şey alanlar, sektörlerde de e, sınırlı kalmak kaydıyla ithal makine alımını da finanse etmek noktasında Türkiye'deki üretimin e, ciddi noktalarda e, yükselmesi, e, kapasitelerin kullanım oranlarının artırılması, bu şekilde çarkların daha hızlı dönmesi, e, sanayinin gelişmesi, e, buna bağlı olarak da e, cari açığın düşürülmesi, indirgenmesi amaçlanmakta. Tabii burada hem makine alımının yanı sıra e, sonrasında e, işletme kredisi adı altında ham madde alımlarının da finansesi söz konusu.
İlave istihdam kişi başı üretim yapan firmalarımız için iki yüz bin T L, sadece imalatçı firmalar içerisinde tekstil sektöründe faaliyet gösteren firmalarımız için kişi başına yüz bin T L, geri kalan tüm imalat sektöründeki firmalarımızda ilave istihdam başına iki yüz bin T L'ye kadar kredi limiti belirlenebilmektedir. İmalat sektörü için on iki aya kadar ödemesiz dönem verebilmekteyiz. beş yıla kadar da vade yapabilmekteyiz.
Bu Maraş'ın Kurtuluş Savaşı'nda bin dokuz yüz on dokuz yılında yakıldı. Oradaki tabii ki şehrimizi istila eden düşmanların burada bir kısmının E, ikamet ettiği, kaldığı belirtilince yakılıyor ve nihayetinde bin dokuz yüz altmış yılında belediyemiz tarafından mevcut durumuyla yapılıyor. Tabii bu eski Bedesten'in hemen karşısında şu an Döngel sitesi dediğimiz yerde ise Tuz Hanı bulunuyordu. Bu bin dokuz yüz yetmişli yıllara kadar mevcuttu. Fakat bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Tuz Hanı yıkılarak yerine bu site inşa ediliyor. Şimdi Bedestenler tabii bir şehrin bu Dulkadir Beyliği döneminde doğu kanadını oluşturuyor. Ulu Cami'nin hemen doğusundan başlayıp belediye çarşısıyla beraber eski Bedesten ve Demirci Çarşısı'na kadar uzanıyor. Şimdi bedestenler e, bizim sanatımızda, tarihimizde çok önemli. Şu anki bir ülkenin kalkınmasında fabrikaların rolü neyse o dönemde de bedestenlerin rolü odur ve e, kıymetli kumaşların, sarrafiye ürünlerinin satıldığı önemli ticari yapılardır. Çünkü Osmanlı döneminde her şehirde bedesten yoktu. Bir şehirde bedestenin olması o şehrin ticari potansiyelinin oldukça ileri düzeyde olduğunu yansıtması bakımından oldukça önemli.